İşte böyle demiş.
İnanmayırım ya, inanmayırım. Adamlarda zerre akıl yok ya.
Ne oldu hayatım?
Japonlarla bir anlaşmanın eşiğindeydik. Bizimkiler şirkette bir yanlışlık yapmışlar. E öyle olunca da Japonlar anlaşmayı bozmuşlar. Altı aydır uğraştım, iş mahvoldu ya.
Ay çok kötü olmuş.
Kızım niye gülüyorsun hala?
Gülmüyorum hoş kocam.
Kızım ben diyorum ki altı aydır uğraştığım iş battı. Mahvoldum, sen hala gülüyorsun karşıma geçmiş ya.
Gülmüyorum hoş kocam.
Eyvah, şimdi yandık.
Gülmüyor. Aa, olur mu öyle şey? Kemal Bey gülmüyor şimdi. Demin çok güldük ya. Kramp girmiş çenesine. Kramp.
Ya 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 ee, babacığım e, isterseniz yemeği iptal edelim bu durumda.
Ha, yok Sarp, gerek yok şimdi. Gidelim yemeğe, belki biraz daha kafa dağıtırız, tamam mı? Kızım, ya hala niye gülüyorsun ya?
Gülüyorum hoş kocam, gülüyorum.
Hala gülmeyelim diyor ya. Küçük dilini görüyorum ya. Tövbe tövbe ya.
Kemal Bey, yan villadan aradılar efendim. Hazım Bey'in kayınpederi ölmüş.
Ya ne dersin Şükrü ya? Oo, Allah rahmet eylesin ya.
Allah rahmet eylesin.
Kimdi rahmetli Biricik?
Şu hayatım bizim yan komşunun babası of, çok hastaydı. Allah rahmet eylesin.
Amin, toprağı bol olsun.
Çok da varlıklıydı.
Ben de çok severdim kendisini.
Biricik, şimdi yandık.
Hı. Hı.
Hadi dur ya, bu haldeyken espri de yapamayız.
Babam rüyama bakıyor.
Ya babam sana bakıyor.
Gülüyorum hayatım.
Kızım, adam öldü diyoruz, sen hala karşımıza geçmiş gülüyorsun ya.
Gülmüyorum hoş kocam, gülmüyorum.
Kızım gülmeyelim derken bile hala gülüyorsun ya. Ayıptır, günahtır ya.
Baba siniri bozulmuş herhalde. Oluyormuş böyle şeyler.
Ya ne sinir Allah'ını seversen, sen sinirden olur mu ya? Hala geçmiş karşıma gülüyor ya.
Hoş kocam, ben gülmüyorum. Görmüyor musun? Sinirden ağlıyorum. Ya ya. Allah çatırdım. Atak! Atak! O yüzden bu halde kalmayacağım sana.
Ya bir saat daha dayanamadı görüyor musun?
Botoks mu? Serpil? Ne diyor bu kız?
Filiz. Filiz. Ya Filiz bir saniye açıklamama izin ver ya. Bir dinler misin?
Eğer beni bir saniye daha rahatsız edersen polis diye bağırmaya başlayacağım.
E tamam ne yapıyorsan yap haklısın ama bir saniye anlatmama izin ver ya bir açıklayayım.
Ne söyleyeceksin Hakan? Ne diyeceksin? Ya ha benim evimi gözetlemişsin, ha günlüğümü okumuşsun. İkisi de aynı şey.
Filiz anlamıyor musun ya ben okumadım.
Tabii. O yüzden en yakın arkadaşın gelip seni bana ispiyonladı değil mi? Ya ben senin farklı olduğunu sanmıştım.
Ya Filiz farklıyım zaten işte.
Ben çok aptalmışım. Ya bu sefer gerçekten beni anlayan biriyle karşılaştığımı sandım. Benimle aynı müzikleri dinleyen, aynı şeylerden hoşlanan, neredeyse ruh ikizim olduğunu düşünmeye başlamıştım.
Tamam öyleyim zaten Filiz işte ruh ikizinim evet.
Sen benim olsan olsam ruh ikizcim olursun Hakan. Özel hayatıma izinsizce burnunu soktun.
Filiz sadece sana ulaşmak için yaptım ya. Ya güvenini kaybetmek isteyeceğim en son şey.
İnsan bir kere aldatılınca gerçeklerden bile şüphe eder Hakan.
Filiz ben seni seviyorum. Anladın mı? İnan bana ya seviyorum seni.
Güvenilmek sevilmekten çok daha önemli. O yüzden lütfen bir daha beni rahatsız etme.
Ee, ne oldu? Baban çok kızdı mı Rüyama?
Rüyam o kadar üzüldü ki babam kızamadı bile.
İyi. Ya neyse. Yani tatlıya bağlanmasına sevindim ya. Ya bir de hiç gerek yok öyle şeylere ya. Bu estetik meselesi var ya tütün mamulleri gibi. Başladığımı bırakamıyorsun. Rahmetli Michael Jackson. Adamın burnu yok olmuştu. Hala estetik yaptırıyordu ya.
İnşallah rüyam o kadar abartmaz hayatım.
Aşkım, şundan emin olabilirsin. Ben seni her yaşta seveceğim. Hem yaşlansak ne olacak ki? Yaşlanalım abi. Allah Allah. Kırışıklıklar yüreklerimizde değil, alınlarımızda belirir. Oysa insanın ruhu hiç yaşlanmaz.
Bence de hayatım. Yaş sevgi gibidir. Ne yaparsan yap saklayamazsın. Ha, affedersin hayatım. Alo? Aa! Deniz? Aa, neredesin sen? İstanbul'a mı geldin? Alo? Aa.
Kimdi hayatım?
Ya Deniz ya. Benim bir çocukluk arkadaşım. Ailesiyle beraber yurt dışına gitmişlerdi. Demek İstanbul'a gelmiş arıyor.
Size mi geliyorlarmış?
Bilmem.
Arayıp davet etsene arkadaşını.
Ya hayatım şimdi davet edersem seni ihmal etmiş olacağım.
Ya
Yani eğer öyle bir şey yaparsam alınmazsın değil mi?
yok aşkım niye alınayım ya? Hem arkadaşın da vakit geçirmiş olursun. Hasret giderirsiniz işte, ne var bunda?
Heh, arıyor. Alo Denizciğim. Ha, şimdi geliyor sesin. E, olsun canım önemli değil. Neredesin?
Hoş geldin ya. Ha, otelde mi kalacaksın? Ha, hayatta olmaz, hayatta. Yok, rezervasyonu iptal ediyorsun, bize geliyorsun. Yok olmaz hayatım ya. Hem ben müsaade etsem bizim evdekiler izin vermez. Hayır, itiraz istemiyorum, bize geliyorsun. Tamam canım, bak evde görüşüyoruz, tamam mı? Hadi bay bay.
Hı, iyi yaptın ya.
Canım.
Vallahi arkadaşlık ölmedi ya.
Ya Deniz o kadar tatlıdır ki çok özlemişim ya. Tanısan sen de çok seveceksin.
E aşkım istersen yavaş yavaş kalkalım. Hem arkadaşın geldiğinde seni evde bulsun.
E, tamam.
E, garson hesap alabilir miyiz?
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.